Evet, şimdi sizlere nasıl tokadan bileklik yapılabileceğini göstereceğim. Şöyle kolumdakinden örnek vereyim. Şöyle kancası var. Böyle ve işte güzel. Aa, maviler yere düştü. Ve bizim birçok e, siyah, beyaz, e, turuncu, mavi, ye, yeşil, sarı, pembe, lacivert, mor, kırmızımız var. Bu sopamız, ben bunu kullanmayacağım. Bu, ben bunu tutmak için kullanıyorum. Şöyle. Evet. Sesler gelebilir çünkü yanında kamera açık. Kuzenimle konuşuyordum. Evet. Devam edin. Öncelikle kendinize uygun böyle altmış yetmiş tane bir olmalı. Evet. Kaan görünmez mi oluyorsun, geriye gidiyor. <laughs> Kuzenimle konuşuyorum da. Bir merhaba de bari. Kaan. Kaan seni görüyorum. Gözünü görüyorum. En iyisi ben videoyu kapatayım. Sayfadan ayrıl. Heh. O böyle mızmızlansın bari. Evet. Renk seçiyoruz. Mesela hangi takımlıysanız seçebilirsiniz. Ya da Facebook'tan hemen neye giriyoruz? Günlük falınıza giriyorsunuz. Hemen günlük falım deyip girelim. Ee, günlük falınız. Şu an şey yanımda bilgisayar olduğu için birazcık <laughs> gibi gözüküyorum. Hani videodasın ya. Çıkma. Um, nerede, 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 nerede? Boğa. Girdim. Boğa. Boğayım ben. Boğa burcuyum. Şimdi kuzenim beni arayacak. Ondan emin olun. Evet. Önce bakalım. Sayılar. Bu kim? Bu ne be? Ay kim diyorum, bakar mısınız? Kıymet. Kıymetli. Bak aradı dedim.
Bak aradı demedim mi ben size? Arar dedim.
İrem.
Ne? Kaan videoda sesin gidiyor şu an.
İrem.
Ne?
Şey, ben yemek yiyeceğim.
He?
Sonra ararım ben seni.
Tamam.
Sevgiler, bay bay.
Bye bye. Heh, kuzenim de yemek yiyecekmiş bari. Ay nerede? Heh, renk pastel mavi lila. Bizim lilamız yok, morumuz var. Pastel. Hani pastel mavi nasıl oluyor? Açık mavi. Bu yani. Evet, o zaman biz bu iki rengimizi göstereyim. Kullanacağız. Öncelikle bir tane ilk istediğimiz rengi alıyoruz. Ay, gelmedi bile. Sonra bir parmağımıza takı, herhangi bir parmağımıza takıyoruz. Sonra sekiz şeklinde yapıp bırakıyoruz şöyle. Evet. Tam görmüyor musunuz siz ya bunu? Ha, kamera düşüyor. O yüzden de bir yandan şey oluyorum. Heh, evet, tamam tamam oldu. İşte bu şekilde. Şimdi mavimi alıp ay, takıyorum. Sonra tekrar öbür rengimizi. Bugün bu renkler <laughs> bitecek, ben biliyorum ya. Evet. Önce en alttakini şöyle ortaya getiriyoruz. Sonra aşağı indiriyoruz biraz. Şöyle. Birbirine yapışmasın. Ay, yapıştı. Ha, yapışmamış. Ya, ya bu pem lila da maviye aşık oldu. Ya çıksana. Ne geziyorsun onun <laughs> arasında sen? <laughs> Ay. Hiç güleceğim yoktu Hatice <laughs> diyormuşum. Evet. Alıyoruz tekrar alttakini takıyoruz. Yahu niye takılmıyor? Allah Allah. Öldüreceğim şimdi ben bunu. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yok bak. Bozuldu işte. Bir kısmı bozuldu. Senin yüzünden senin. Evet aldım. Hemen taktım. Bunu da taktım. Evet. Nerede kalmış? Demek ki mavi takacağız. Bu şekilde devam ettiriyoruz. He, bu arada orada çapraz şeklinde yaptıktan sonra boş yapacağız mı? Mor. Tekrar. Ha, Böyle aslında çok kolay. Ben bunu tabii ilk yaptığımda o kadar zorlandım ki ağlama, ağlayacaktım yani. Ama sinirlenmeye başladım böyle. Aldığıma pişman oldum dedim böyle. <laughs> Siz böyle devam edin. Ben videoyu durdurup geri başladım. Evet. Yaptık. Ve şimdi şu iki tane gibi biz böyle. Ve şu ilk başta iki tane şey var. Ama şöyle bir birleştirelim. Tabii siz bunu sıkı bağlanmamasını istiyorsanız tek şey de yapabilirsiniz. Hemen ben bunu alıyorum. Şu takma yerine şöyle göstereyim. Takıyorum. Bu elimizden kaçmaması için yaptım. Şimdi bunun ucu nerede? Burada. Alıyorum hemen. Bu buraya takıyorum. Evet, şimdi kanca. Kanca şöyle. Tam görme, göremiyor olabilirsiniz. Siz kendiniz de bağlayabilirsiniz ama ben bu kancayı seviyorum yani. Aşık oldum. Aşık. Aşık dedim. <laughs> Aşık oldum. Şimdi kuzenim de zaten arar. Siz onun sesini duydunuz. Duydunuz. Tatlı değil mi kuzenim? Aslında görüntüsünü de gösterdim de şimdi kamera yerinden kalkarsa bir daha olmuyor. Aa, anne ben bu arada bilgisayara çok güzel bir uygulama yapacağım. Zeynep söyledi arkadaşım. Ama bildiğimiz Zeynep değil, etraftaki Zeynep. Ay, bir gir be. Girsene. Gir, gir. Girmiyor. Bak şimdi koparacağım. Heh, taktım. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şurada bir şey oldu. Gördüğünüz gibi şurada bir takıntı var. Neden var? Çünkü hani biz yanlışlıkla oraya kaçırdığımız için bir tanesi. Olsun, yine de güzel oldu değil mi anneciğim?
Şahane, güzel bir kelime.
Uğur, uğurlu renklerimle yaptım.
En güzel renkleri kullanmışsın. Aferin sana anneciğim.
Evet. Şimdi anneciğim elindekini de bir alabilir miyim hemen?
Niye annem elindeki?
Sana yaptığımı vereceğim.
Ay bunu geri ver abi.
Annem de B J K'li olduğu için gördüğünüz gibi ona da bunu yaptım. Kendime bunu yaptım. Ve uğurlu renkleri kullanarak bunu da yaptım. Evet. Şimdi ben yeni aldığım için üç tane yapabildim. Üzgünüm. Size daha fazla göstermiş. Şimdi annemin uğurlu renklerine bakacağım. Ama onu başka bir gün çekeceğim. Hadi görüşürüz.